Herkese merhaba. Koç burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım koçları bu hafta neler bekliyor? Etkileşim bırakan arkadaşlarımın niyetine şöyle bir bakalım. Ay, bunu kapatmam lazım. Biraz daha kapatmam <laughs> lazım. Şöyle sırasını bozmadan kapatalım. Tamam. Azıcık daha <laughs> kapatalım. Şöyle. Son olarak bakalım duygu kartı. Evet, içeriden derinin sesi geliyor. Şimdi sevgili Koç burçları. Öncelikle bak, hafta başına böyle bir olgun tavırla, böyle bir askıda kalmış şeyleri çözmeye başlamakla bir giriş yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bugüne kadar yarıda bıraktığım ya da böyle nihayetine erdiremediğim her ne varsa bu konuda adım atacağım ve ben bu konuyu çözeceğim diyorsunuz. Özellikle bu başlamak ve bitirmek anlamında. Yani başlamanız gereken bir şey varsa evet ona bu hafta başlamalıyım diyorsunuz. Bu spor olabilir, ilişki olabilir, iş olabilir, bir hobi olabilir. Ya da bitirmek istediğiniz bir şey varsa bu hafta onunla ilgili de bir yine aksiyon alabilirsiniz. Bitirmek için ilk adımlarınızı atabilirsiniz yani. Özellikle süreç çok destekleyici olacak sizin için bu hafta. Yani zamanı buymuş gibi başlamak için, bitirmek için ya da devamını getirmek için sanki uygun hafta, uygun enerji bu hafta yoğunlaşmış gibi sizin için. Üzerinizde bir rahip enerjisi var çünkü. Aynı zamanda hafta sonuna doğru böyle birazcık hafta başındaki kararlılığınızdan bir geri dönme durumunuz var ama onu söyleyeyim. Yani bak hafta başına yapacağım, edeceğim, tamam her şey olacak diyorsunuz ama hafta sonuna doğru yine böyle bir geride durma isteğiniz olacak. Böyle bir tak topuk diyebilirsiniz, haberiniz olsun. Yani yine yarıda kalan işleri tamamlamak için yola çıkacaksınız ama yine bir yarıda bırakma isteğiniz olabilir, haberiniz olsun. Buna bir dikkat edin. Ama bu sefer sanki en baştaki inancınız azalmış gibi. Yani en başta yapacağınıza edeceğinize dair inancınız olduğu için güçlüymüşsünüz. Hafta sonuna doğru birazcık inançsızlık olduğu için sanki böyle bir gitme kaçma eğilimindesiniz gibi. Yani bu kötü amaçla değil, yani inancınızı yitirme durumunuz söz konusu. Bundan dolayı bir uzaklaşma durumunuz olabilir. Duygu kartınız alyans gelmiş. İlişkinin daha üst bir mertebeye taşınması, evlilik planları veya hayatını buna göre şekillendirmeyi istemek. Bazen ise mevcut bir evliliğin gündem olması. Şimdi konuşturma kartlarına geçelim. Beni dinleyen bir hanımefendiyseniz eğer aklınızdaki beyefendi sizinle ilgili ne düşünüyor? Karşınızda olsaymış size ne söylermiş?
Dermiş ki beyefendi, sana geldiğim vakit beni reddetmenden korkuyorum. Beni sensiz bırakma sevgilim dermiş. Peki, güzel. Aklınızdaki kişi bir hanımefendi ise, yani siz beni dinleyen bir beyefendiyseniz, aklınızdaki hanımefendi size ne dermiş? Dermiş ki, ben artık senin bana karşı olan duygularını ilan edip haykırmanı bekliyorum. Yani kaçak oynama burada diyor. Hanımefendi diyor ki artık diyor duyguları neyse bana söylemen gerekiyor diyor. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.